Oy. Ya gitar istiyorum ben ya. Elektro gitarlar ne kadar oldu? Ben baktığımda elektro gitar yedi yüz liraydı. Ve param yoktu. <laughs> Şimdi ne kadar oldu? <laughs> Ya. <laughs> Ya. Bu ne lan? Çok pahalı. Çok ben, ben... Bu canlı yayın nereye geldik lan? Bu kim? Soner abi işte.
Oğlum Özge'ninkilere bakın, benim koleksiyon çok karışık oldu ya.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Yayından sonra bakalım bir ara beraber.
E ta şey kafede yarın kafeye gidip oturalım mı?
Düzenleyelim, kategori kategori ayıralım.
Orada yapalım mı ya?
Olur, yapalım.
Ne? TikTok şey,
Ne oğlum? Ben gerizekalı iş yapıyoruz iş.
Evet.
İş yap.
koleksiyon ayağına kızı kafeye davet ediyorsun.
<laughs> Hayır oğlum, ne manyak mısın? Arkadaşım var. Lan oğlum iş için iş.
Niye burada bana dev gibi bir şey saldıracak vibe alıyorum ben?
Şu an sadece adamın götüne fokuslandım.
Oğlum inşallah suda bir şey götümüzü ısırmaz ha.
Şurası şöyle bir kol.
Drop mu? Ne oluyor lan? Lan! Bir öldük geldik. Alo? Alo? Alo, ölü müyüz? Yok, düzeldik. Tamam, devam.
Bak.
Az önce bir öldük fark ettim.
Ben bunu böyle tutuyordum. Mesela zıplamak için şöyle yapılıyordu ya, ben bunu hep buradan tutuyordum. Döndür deyince de burayı böyle döndürüyordum. Meğersem bu buradanmış. Böyle oynanıyormuş. Ben buradan tutuyordum. Buradan zordu. Böyle döndürmeye çalışıyordum. Böyle kolaymış, yeni keşfettim. Niye söylemiyorsunuz?
Yeni mi keşfettin ne?
Daha neler? Neler söylüyor bu kız?
Yani şu an bunu yapınca oha ne kadar rahatmış deyip doğrusunu fark ettim.
Artık beni şaşırtmak kolay değil diyordum.
Ne anlatıyorsun abla?
Meğer asıl zor olan hayatı tanımakmış. Hayat her zaman bizden büyük. Yine şaşırttın beni ey hayat. Başka kadın olsa ortalığı ayağa kaldırır.
Peki. Aydınlandık.
One tap izle.
Oy oy.
Ama kim atar onu konuşmadık yani. O one tap'i o, onu söylemedim.
<laughs> Yani kim atar denilmedi.
Yakaladım oradaki onu ben söylemedim. Kim atar?
Tabi.
One tap. Harbi one tap. Baktığın zaman işe genel olarak baktığında şöyle kuş bakışı baktığında harbi one tap durum.
One tap.
Bildim. Ha o ben fark etmez bu durumlar ya.
Abone olduk kokusana.
Oğlum, ben sana öyle bir vaatte mi bulundum? Ben sana dedim mi hiç her abone olanı okuyorum diye? Yo.
He aynen. Bunu bekliyorsun değil mi sen? He, söyleyelim şimdi burada her şeyi. He.
Baba sen manyak mısın?
Aynen aynen he.
Niye şimdi bana böyle bir şey yazıyorsun? Abone okumak ne demek ya? O ne lan?
<laughs> O ne lan?
Adam gibi davran. Tenha affı da olmaz ha.
Eyvallah.
Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastası. Eee zort.
Ya.
Adamın racona bak. Nerede o? Bak. Gözlerinin hastası.
Doğum günü pastasıyım da amına koyayım.
Doğum günü pastasıyım. Ya yukarıda adam Eyfel Kulesi'ni geç geçmezsen götüne direği sokarım falan diyor. Burada böyle <laughs> doğum günü hastası, ananın pastası. Bunu yapma. Adama racon
Ebonivon'la video attım ben. <laughs> Eski kliplerden buldum. Çok iyi. O kadar. Prim primdir.
Kesiyoruz diyorum. Bu şekilde mi olsun raconun?
Evet.
Çikolatalı süt mafyası. Bunu kabul etmiyorum.
Like attım adam.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Ya kanka şaka mı bu?
Eğime bak.
Ne yapıyorum lan ben?
Abi Vayne bu. Vayne değil lan bu. Kalista.
Ne oluyor lan?
Aa penta lan.
Vayne sandım da.
Ama Bilis oraya gitme. Penta atayım oraya gitme. Pen gel ben. Aa! Ver şu pentayı, ver şu pentayı.
Çalacak mı?
Ölecek, ölecek.
Çal.
Aa!
Seksiliğini bir kesin ya. Bu çara nasıl o demirci şey yapmaz ki? İtemlarını geçirmez ki. O demircinin karşısına.
Ee ne diyeceksin?
Lütfen. Hmm.
Demek sana yardım etmemi istiyorsun.
Penta.
Lütfen Demirci Bey.
Çakma penta.
Bebek.
Aha. Allah'ım sen bizi koru.
Allah'ım banlanmayalım. Ya ne yapıyorsun ya? Ya ya.
Çek adamı.
Yok oğlum çekmesin.
Dünk.
Bayıldı kanka. Lan. Kaan.
Ha?
Mert.
Ölmedi adam.
Buraya bakması imkanı yok kanka bu arada.
He aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Peki.
Hadi kapıyı aç, kapıyı aç.
Aa, pardon ya. Ulan, ablam olduğunu bilmiyordum. Ablam, abla, uli. Soldan baktım bir geldi, ben de korktum vurdum. Ablam sen olduğunu bilmiyordum, ben seni vurmazdım. Abla dokunmayacağım, gidiyorum. Çok Ne yapıyorsun Aybe?
Ne oluyor? Bana ekip lazım yeni ya. Oğlum tüm modlar okumaya gitti. Sanki okuyup adam olacaklar. Anlamıyorum ki. Hepsi okumaya gitti oğlum. Kimse kalmadı yanımızda. <laughs> Hafta sonları anca buluşuyoruz.
Arabayı döndürdüm Eray, hayır. Kadir hayır Kadir. Bu ne? Senin o götünü parçalarım çocuk. Siktir gel. Lan bırak.
Gerizekalı ya. Kanka bir dursana ya, şunu anasını kaç lan bırak. Bırak lan.
Malik Zayn.
Zayn Malik.
Ne oluyor lan?
Süper hatta yavaşlatıyorsun zamanı.
Nasıl kullanıyoruz?
Bunun ağzı yüzü kan Mert mi lan bu?
Peki propant ne?
Deli Oğuz'muş. Ağzından tanıdım. <laughs> Yağmur. Bunun da gözleri şey. Bu da Yağmur. Aa Yağmur.
Jurox bir şey diyeyim bak sana, ekibi sayıyorum, boyu söylüyorum. Şimdi siz fazla boyu oynamakta kararlı mısınız?
Kararlıyız. Bu bir. Bu, bu birinci oyun. Zaten bugün kısa yere.
Odadan çıktı.
Hadi gidelim.
Ben
Hadi gidelim.
Bir Kanka o kadar
Ne oluyor lan? Ne zaman şöyle bir spor doğum olacak benim ya?
Hayır, onlar gerçek değil. Onlar gerçek değil. Gerçek değil.
Ben olsam ben de basardım.
Yapma, yapma tamam.
Daha fazla Ben de basardım.
Tamam yapma. Tamam basarsın ama gerçek değil onlar, tamam mı?
Bazen çok zoruma gidiyor ya. Bazen harbiden
Benim karşımda öyle biri olsa ben her gün P R atarım.
çok zoruma gidiyor.
Beskok.
Ben de basardım. Daha yüksek basardım.
Beskok. Beskok. Oh. Hadi. Patla artık. Ya.
Kim yapmaz?
Ne oldu? Vay be.
Sana verdi.
Elden Ring'i tek ben oynamıyorum galiba. Elden Ring. Bu ne lan? P U B G. Lan P U B G indirmeyi ben yine unuttum. Of! Oy!
Ya sen ne diyorsun ya? Kendimi tokatlayacağım şimdi ya.
Lan kah.
Devamını bilmiyorum.
Eğer ki eğer ki bir ba- bir bardasın veya da kulüptesin, ben
Büyük format bir kadın kriterlerini söyleyerek bu kriterlere uymayan kişiler sırayla eliyor. Son kanlarıyla eşleşiyor.
inanılmaz dans etmeyi ve e, alkol içmeyi seviyorum. Eğer kenarda durup öyle dümdüz oturacaksan şimdiden git başka bir yerde otur dedi. Ve eleman kalktı.
O da gitti mi kral? Üzüldü lan kızcağız. Seks mi? Bak ayak sevmemeli ama bilirsin biraz boğma
Masa,
<laughs> Ayak sevmemeli mi?
olabilir.
Elendik. Elendik.
Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.
Size arkanızı dönenlere, siz de önünüzü dönün kardeşlerim. Arkalarını döndüklerinde götünden
Çok özlü bir sözdü. <laughs> Yani evet. Günün lafı. Günün lafı. Abicim günün sözünü söyler misin? Güzeldi güzel. Hadi, hadi biraz Fortnite <laughs> oynayalım. Kötü olan şaka yapmıyorum, hadi Fortnite oynayalım.